Ne oldu? Ne karar verdiler?
Uzaklaştırma cezası aldık ikimiz de. Aslım'ın bursu kesilecek.
Çok özür dilerim anne. Ağlama kızım. Ağlama, tamam, tamam. Gidelim hadi.
Aslım.
Hediye Hanım. Dilerseniz Aslım'ın geleceğini birlikte kurtarabiliriz. Bursunun kesilmesinin hiçbir önemi yok. Eğer müsaade ederseniz ben Aslım'ın bütün sorumluluğunu yüklenebilirim. Hı? Çok sağ olun Jülide Hanım. Ama biz bunu kabul edemeyiz. Hoşça kalın.
Mutlu musun? Göz göre göre hayatını kararttın kızın.
Tarık, bana niye kızıyorsun ki? Ben bir şey yapmadım. Hem bize ne ya? Annesi babası düşünsün. Bu arada bizim hergele de ucuz yırttı ha.
Mümtaz. Bazen kendine nasıl katlanıyorsun anlamıyorum.
Evet, neyse. Ben imzaladıklarınızı alayım, gerisini siz halledersiniz.
Derya'cığım neyi merak ediyorum biliyor musun? Söyle hayatım. Yemekhanenin duvarlarına ne yazmışlar acaba çocuklar? Genç bunlar hayatım. Bakalım birazdan Alacağız. Sen nasılsın? İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Anne! Koray abi sen artık git istersen. Raziye teyze de merak etmesin.
Yok yok, merak etmez o. Hem Nurhan yengeye de bir selam vereyim. Soluklanıp gideriz.
Anne! Bak uyuyor hala o. Teyzem de uyumuştur. Sen git en iyisi.
İyi ya. Bir acı kahveni içer gideriz. Acelemiz yok.
Ne olmuş ya burada? Kan var burada, kan var. Kan var, annem nerede? Anne! Annem nerede? Bir şey olmuş. Anne! Anne!
Geldik kavşağa. Yetiştireceğim seni abla. Ya affedersiniz. Hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Şu Cengiz itinin borcu boyunu aşmış. Getirin şunu konuşalım bir.
Abi Cengiz'i borcu yüzünden polisler içeri almış, ben öyle duydum.
Sırf benden kaçmak için içeri girmediyse ne olayım? Haber salın içeri. Ne yapsın etsin borcunu ödesin. Değilse yaşatmam onu.
Kötü haber mi yoksa?
Abi, biz biletlerimizi aldık İzmir'e. Birazdan yola çıkarız. Eşyalarımız da hazır sayılır zaten.
Hayırlısı olsun.
Hakkını helal et abi. Ben Nurhan ablayı gidince ararım.
Helal olsun bacım. Helal olsun.
Dayı, ben gerçekten çok üzgünüm. Size bunları yaşatmak istemezdim. Tekrar özür dilerim. Her şey için size minnettarım.
Selametle kızım. Siz hazırlana durun. Benim sitede az bir işim var. Halledip geleyim, sizi yolcu ederim.
Jülide. Neden beklemediniz beni?
Seni düşünecek halimiz mi var Mümtaz?
Yine her şey benim hatam, öyle değil mi?
Evet, senin hatan. İş buralara varmadan durdurabilirdin. Gözümüzün önünde gencecik bir kızın hayatı karardı.
Ben elimden geleni yaptım. Ama disiplin kurulundakileri biliyorsun. Her şeyi biraz fazla ciddiye alıyorlar. Ne yapsaydım yani? Hepsinin boğazına tek tek sarılsa mıydım?
Bana masal anlatma Mümtaz. Eğer gerçekten isteseydin yapardın.
Jülide, ben engel olmaya çalıştım. Oğlumuzun okuldan atılması mevzu bahisti. Ama ben sadece küçük bir cezayla kurtulmasını sağladım. Affedersin ama benim önceliğim Ozan.
Ne oldu?
Anneciğim, gitmeden son bir kez Ozan'la konuşsam kızar mısın bana? Veda etmek için, beni kurtarmak için o kadar çok şey yaptı. Ben teşekkür bile edemedim. 2 dakikacık sadece.
Uzatma ama. Otobüsü kaçırmayalım.
Tamam anneciğim, uzatmam. Sağ ol.
Aslım?
Annesiyle İzmir'e dönecekler kızım. Okul masraflarını karşılayamazlar. Kimseden yardım kabul edeceklerini de zannetmiyorum.
Ya üzüldüm babacığım. Ama şimdi temelli döneceklermiş değil mi evlerine? Tüh ya, üzüldüm. Aslında da iyi anlaşıyorduk. Kötü oldu.
Neyse kızım, benim işlerim var. Akşam evde konuşuruz. Hoşça kal.
Görüşürüz babacığım. Görüşürüz. Şükürler olsun kurtulduk. Defolup gidecekler artık. Anne, benim kaçmam lazım. Aslım'ın kuzu kuzu gidişini seyretmeliyim. Bunu kaçıramam.
Deli kız. Bana bak. Sakın gider ayak kıza bulaşayım deme. Ozan'ın kulağına filan gider, aman diyeyim.
Ay yok, ne bulaşacağım. Artık gitsin kendi kenar mahallesinde ağlasın.
Tadını çıkar papatya.
Yardım eder misiniz? Ben burada içeride kilitli kaldım da.
Fatih? Sen içeride mi kaldın?
Hocam evet benim. Hocam ben kurula geç kaldım. Hemen gitmemiz lazım.
Lüzum yok Fatih. Kurul kararını verdi. Çocuklar uzaklaştırma cezası aldı.
Eve döneceğim ben. Tuttun kolumdan, çektin götürdün. 2 saattir o kapı senin, bu kapı benim gezdirip duruyorsun.
Ay Nazife teyze, yani yol boyunca dur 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 amma da söylendin durdun ya. İki insan gördük işte, fena mı?
Raziye teyze.
Aha, bizim çifte kumrular da geliyor.
Raziye teyze annem nerede?
Evde değil mi kızım?
Değil. Kan vardı yerlerde, kan vardı, bir şey olmuş, anneme bir şey olmuş.
Sen ne diyorsun ya?
Ya anne kadıncağız düşmüş mü, ne olmuş? Bir yerini kesmiş galiba ya. Bir şeyler olmuş işte ya.
Allah Allah. Aa.
Eylül. Eylül evladım. Annen düşmüş, bayılmış. Bir delikanlı sırtladı. Hastaneye götürdü onu. Yola doğru gittiler.
Anne. Babacığım sen Nazife teyzenin başında dur, tamam mı? Koş Eylül, Koray koş.
Kimse yok mu? Yardım eder misiniz?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Seyide getirin hemen.
Baygınken buldum.
Acil müdahaleye alalım. Ay. Annenizin kaydını yaptırın lütfen.
Hayır yani Aslım'ın bursunun kesilebileceğini biliyorlar. Üstelik düzgün ve başarılı bir öğrenci. Nasıl geleceğiyle oynarlar hocam ya.
Keşke sana verebileceğim bir cevabım olsa.
Ben burada kilitli kalmasaydım her şey çok farklı olabilirdi.
Kapı dışarıdan mı kilitliydi?
Evet hocam, yani resmen birisi üstüme kilitledi. Kim yapmış olabilir bunu?
Ben bunu yapabilecek birini biliyorum.
Bir şey diyeceğim. Kurul devam ediyor mu?
Evet. Birkaç madde daha görüşüyorlardı.
Güzel. O zaman hala yapabileceğimiz bir şeyler var demektir.
Ozan, benim çok fazla vaktim yok. Biz birazdan ayrılıyoruz buradan.
Biliyorum.
Sana da teşekkür edemedim.
Niçin? Hayatını berbat ettiğim için mi? Geldiğinden beri başına sürekli bela açtığım için mi?
Başıma bela açtığın doğru. Ama beni o belalardan kurtaran hep sen oldun. Hem başımın belası, hem kurtarıcımsın yani.
Seni bir daha göremeyecek miyim? Ben de gidiyorum.
Ozan olmaz. Okulun ne olacak? Yapamazsın. Ozan okulunu bırakamazsın. Sen mezun olacaksın. Bana söz ver.
Duramam Aslım. Babam öldükten sonra ev bana cehennem oldu. Sanki orası benim evim değildi. Sonra sen geldin. Ben kendimi yuvamda hissettim. Sen yoksan burada durmamın bir anlamı yok.
Hoşça kal.
Bir gün tekrar buluşacağız. Sonsuza kadar olsa da bekleyeceğim.
Ozan, bunu bana yapma. Gitme. Bak oğlum, biliyorum çok üzgünsün. Ama yine okulu bırakamazsın.
Burada kalmak için bir sebebim yok. Aslım gidiyor.
Ozan? Oğlum nereye gidiyorsun?
Ozan gidiyor. Yine annesini terk ediyor.
Seni terk etmiyorum. Sonsuza kadar ayrılmayacağız. Sadece burada yaşamayacağım.
Ozan, annen daha bu acıya kaç kere katlanacak? Hiç üzülmüyor musun? Halini görmüyor musun?
Hazırlanmama izin verin lütfen. Kararımdan dönmeyeceğim.
Jülide, gel hayatım. Ozan'ı biraz yalnız bırakalım. Hadi.
Herkese merhabalar. Ben Disiplin Kurulu Başkanınız Fatih Ayaz. Yaşadığım bir aksilikten ötürü bugün burada bulunamadım. O yüzden almış olduğunuz kararların hepsi geçersizdir.
Zat-ı haliniz toplantıya gelmediği için bizzat Mümtaz Bey yetki verdi bana.
Ne yazık ki Mümtaz Bey'in son dakikada böyle bir atama yetkisi yok. Yönetmeliğe bakabilirsiniz.
Disiplin Kurulu Başkanınız olarak öğrencilerimiz Ozan ve Aslım'la alakalı aldığınız kararı bir kez daha konuşmak istiyorum.
Mümtaz Bey mevcut değil bu sefer.
Mütevelli heyetinden bir kişi eksik olabilir. Bunu da gayet iyi biliyorsunuz. Fatih Bey, yerinize lütfen.
Merhaba Mümtaz amca. Babam olanları anlattı. Çok üzüldüm. Ozan nasıl diye bakmaya geldim.
Gel kızım gel. Geç içeri. Gel kızım gel.
Jülide teyze. Ağlama. Lütfen. Ozan uzaklaştırma cezası aldı sadece. <laughs> Dünyanın sonu değil ki.
Jülide teyzen o yüzden ağlamıyor çocuğum. Ozan yine annesini üzmenin bir yolunu buldu.
Ozan gidiyor Berçin. Okulu bırakıyor.
Gidiyor mu?
Nereye? Neden?
Çünkü Aslım gidiyor. O olmadan kalmasının bir anlamı yokmuş. Tam oğlumu kazandım derken yine kaybettim.
Ozan!
Ne istiyorsun?
Bu yaptığın hiç doğru değil. Geleceğini mahvediyorsun.
Ne zamandan beri kendinin dışında başkalarının geleceği seni ilgilendirir oldu? Aslıma da söyledin mi bunları?
Beni dinleyeceğini bilsem ona da söylerim. Ama küçük hanım benden pek hoşlanmıyor sanırım. Ozan! Bak gitme. Lütfen. Annenin aşağıda ne halde olduğunu sen biliyor musun? Hem gidip ne yapacaksın? Saklanacak mısın? Çözümün bu mu?
Tarık amcanın hatırı olmasa kalbini kırarım. Üzerime gelme.
Vay. Tarık amcanın kızı. Demek artık arkadaşın değilim. Demek ki artık arkadaşlığımızın, anılarımızın hiçbir önemi yok senin için.
Berçin çık odamdan. Çık!